Merhaba arkadaşlar. C V K madencilik işletmelerinin grafiğiyle videomuzu açıyoruz. Çok değil, daha şunun şurasında yedi sekiz ay oldu değil mi? Nisan ayı gibi halka arz olmuştu. Evet, on üç Nisan, on iki Nisan'da halka arz olmuş C V K madencilik. yüz lira gibi rakamlardan arz fiyatı yüz iki yüz beş lira gibi rakamlardan dört yüz kırk iki T L'lere kadar yükselmiş bir halka arz hissemiz vardı. Gayet güzel bir ilk beş altı yedi tavandan sonra bir düzeltme evresi, bir toplama evresi ve şurada güzel bir yükseliş yaşamış. Yani şu mini rallisi C V K Madenciliğin hani hazırlanmış bir durum değil. Bildiğiniz üzere C V K Madencilik, madencilik şirketlerine alet ekipman sağlayan bir firma. Yatırımlarıyla, gelen kap haberleriyle yükselen bir firma. Yine bir kap haberini bizlerle paylaşmış, gayet güzel. Yani ufak ufak kademeli alıma uygun uzun vade biriktirilebilecek bir firma arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki ya dört yüz kırk liralara kadar gelmiş. Buradan alınır mı? Bekleyelim düşsün. E o zaman arkadaşlar şuradayken niye almadınız? iki yüz altmış üç liraya kadar sarkmış. Güzel bir yükseliş yaşıyor. Bu yeni gelen kap haberleri de gayet güzel. Altın cevheri zenginleştirme tesisi mühendislik işleri kapsamında yurt içinde yerleşik bir şirket ile altı yüz seksen beş bin dolar tutarında anlaşma sağlanmış bugün itibariyle arkadaşlar. Ki bugün öyle ahım şahım bir yükseliş yaşamış. yüzde sıfır nokta beş yükselmiş. dört yüz kırk iki T L'den C V K Madencilik işlem görüyor. Aslında yeni gelen halka arzlar içinde sadece örnek vererek konuşuyorum, yatırım tavsiyesi değildir. Mega Metal, Kuzey Boru, Begyo, değil mi? Batı Ege G Y O da çok konuşulan güzel bir şirket. Avrupa Kent G Y O çok düştü. Arz fiyatının altına çok sarktı ama çok konuşuluyor. İleride popüler olabilecek bir şirket. Çünkü sürekli olarak yeni kap haberleri gelmeye devam ediyor. Agrotech yüksek teknoloji. Bu gibi şirketler uzun vade kademeli alımlarda tıpkı C V K Madencilik gibi gün gelecek arz fiyatının beş katına kadar çıkabilir. Bakın beş yüz otuz iki T L'ler tarihi zirveymiş. Niye olmasın arkadaşlar? O yüzden hep söylediğimiz şey şu. Uzun vade kendinize dört beş tane hani köklü, sürekli dışarıda markasını gördüğünüz, Türkiye'nin medarı iftiharı, kasasında dolar bulunduran, ihracatı yüksek şirket seçin. iki üç tane de hani sürpriz olsun. Yeni halka arzlar olur. Küçük sermayeli işletmeler olur. Bunlardan iki üç tane de seçin. O da sizin sürpriziniz olsun. yüzde on, yüzde beş Kaynağınızı aktarabilirsiniz. Sermayenizi aktarabilirsiniz. Maksat bir köşede bulunsun. Yani yarın öbür gün belki onlar sizi finansal özgürlüğe taşıyacak arkadaşlar. Hani biz sigara parasıyla her hafta cuma günü Europower Enerji hissesi alıyoruz ya. Şöyle bir bakıyorum kendi portföyüme. Yani kademeli aldığımızdan mıdır? Haftada alım rakamlarını fiyata bakmadan aldığımızdan mıdır? Bazen bakıyorum şöyle ya performansı çok güzel. Yani uzun vade bir yılda, daha bir yıl olmadı değil mi? on ay oldu. on ayda neredeyse yüzde yirmi gibi bir kar bıraktı. E bunu on ayı iki sene, üç sene, beş sene devam ettirdiğimizi düşünsenize. Yani bence gayet iyi olacak gibi görünüyor. Bakalım. Zaten kademeli alımlarda hep ortalamanız, alış maliyetiniz ortalamalarınızın altında kalıyor. Fiyatın altında kaldığı için sürekli orada yeşil rakamlar görmeye devam ediyorsunuz arkadaşlar. Velhasıl portföyünüzde sepet mantığını yürütün. iki tane, üç tane sürpriz hisse bulundurun arkadaşlar. Az bir meblağ atın, ufak ufak biriktirin. Bakalım C V K Madencilik bu yeni kap haberleriyle daha güzel yerlere gelecektir diye umut ediyoruz. Yatırım tavsiyesi değildir. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.